Pekala, çözüm nedir?
قال
Acil bir şekilde seçime gitmemiz lazım.
مبهجة.
Fakat seçim zamanına kadar neler yapılması lazım?
ما هو احنا الآن لابد من
Nitekim seçim belki iki, belki altı ay sonra yapılır.
شهرين
Halen Suriye'ye kim hükmediyor?
ولا بعد ست
Muhaberat organına karşı şu tavrı almamız lazım.
صراحة هي لابد نلعب اللعبة الآتية مع مجلس المخابرات.
Öncelikle ortada başbakan yok. Buna göre ne yapacağız? Bir yönetim meclisi kurmamız lazım.
أولا لا يكون هناك
Tıpkı Amerika'nın Irak'a girdiğinde yaptığı gibi.
احنا نعمل نعمل مجلس حكم كما الأمريكان دخلوا العراق، كان لما دخلوا العراق عملوا إيه؟
Amerika Irak'a girdiğinde ne yaptı? Biz de Amerika'nın oynadığı oyunu oynayalım.
نلعب لعبة الأمريكان.
Amerika bu konuda üstad sayılır.
الأمريكان أساسا
Amerika Irak'a girdiğinde seçim yaptı mı? Hayır.
الأمريكان دخلوا العراق وعملوا
Çünkü Irak halkının çoğunluğu Sünni Müslümanlardan oluşuyordu.
لأن غالبية سكان
Bir yönetim meclisi kuracağım dedi. Böylece otuz artı bir üyeden oluşan bir meclis kurdu.
عملوا مجلس حكم
Ardından çeteler halka baskı kurdu ve halk zorunlu bir şekilde göç ettirildi.
والبلد لا حكم السكان
Demografik yapı değiştiğinde haydi seçim yapalım dedi.
نعمل.
Bu şekilde Şia ülkeye egemen oldu.
طبعا
Tabi Amerika zekice hareket etti.
سرحوا الجيش
Saddam Hüseyin'e bağlı Irak ordusunu terhis etti.
ليه اثر
Ordu sahip olduğu silahlardan arındırılmış oldu.
وننقل السلطة
Böylece yönetimi Irak ordusundan alıp İran milislerine verdi.
يعني الأمريكان
Amerika'nın kendi hesabına yaptığı doğruydu.
مصر في عهد
Ahmet Arabi Paşa döneminde İngilizler Mısır'ı işgal ettiğinde tüm Mısır askerini terhis etti.
تسيب المنظومة
Devrim yapıp eski silahlı kuvvetlerini göreve atayan beyinsizler var. Bu durum Yemen'de oldu.
صنعاء
Yemen ordusunun Sana'yı koruyacağı umuluyordu. Fakat Yemen ordusu Sana'ya ihanet etti.
الخونة
Libya ordusu da Libya'yı yerle bir etti.
وقسموا
Aynı ihaneti Sudan ordusu yaptı. Siz de hain subayları serbest bırakın, devleti bölsünler ve iç savaş çıkarsınlar. Her neyse, ayrıntılara girmek istemiyorum.
هيبدأوا
Buna göre Esad'a bağlı hiç kimseye silah verilmemeli ve memur yapılmamalı. Aksi takdirde tüm devlet sırlarına vakıf olur.
الشعب.
Yönetim meclisinin tüm cami, medya ve askeri kurumlara egemen olması lazım.
الأمر
Cami, medya ve tüm askeri kurumların Esad karşıtı halkın çocuklarının elinde olması lazım. Beşşar Esad'la çalışan hiç kimsenin buralarda bulunmaması gerekir. Diğer bir durum şu, Suriye Başkanı'nın rolünü oynayacak bir yönetim meclisinin kurulması.
لمدة تمام واللافتات
on iki artı bir üyeden oluşan bir meclis olmalı.
محافظة حلب.
Bunlardan her biri üye bir aylığına başkan olmalı.
هذا المجلس رئيس سوريا، فهو قراراته
Yani başkanlığın dolaşması gerekir. Anlaşıldı mı? Biri Şam'ı, biri Halep'i, biri İdlib'i vesaire şekilde tüm kentler yönetilmelidir.
خارج
Bu meclis Suriye Başkanı'nın görevini icra etmeli.
في محكمة
Her anlaşma, dışarıdan para, silah vesaire transferi bu meclisin onayıyla yapılmalı.
الحكومة ليس فيها
Tüm kararlar çoğunluk esasına göre alınmalı.
توقيع
Başbakan olmayacak bir şekilde yönetilmesi gerekir.
المالية.
Yabancı ülkelerle olacak tüm ilişkiler bu on iki artı birin onayıyla yapılmalı. Yabancı ülkelerle çıkacak ihtilaflar böyle çözülmeli. Bu yapı içinde tüm bakanlıklar olmalı. Ancak hükümet başkanı veya Suriye başkanı olmamalı.
Artık seçimler erken veya geç olmuş olsa da zarar vermez. Türkiye'den yardım istenirse imza karşılığında oy kullanma işlemleri yapılabilir. Suriye'de seçimler gerçekleştikten sonra her kente belli bir sayıda sandalye verdik denilir. Örneğin Suriye Demokratik Güçlerinin egemenliği altında bulunan Rakka veya Haseke'ye de belli bir kontenjan ayrılması lazım. Onlar fiilen iştirak edene kadar onların yeri boş bırakılır. Almanya'da bir milyon şu kadarı, Suriye'de şu kadarı da dışarıda var denilir ve onlar dönene kadar yerleri boş bırakılır. Meclisin egemenliği dışında kalan bölgeler için de bu uygulanmalı. Tüm şehirler için uygun kontenjanlar belirlenir ve ardından seçim yapılır. Listelerle seçim yapılacağı belirtilir. Neden? Açık söylememe izin verin. Suriye'de iktidarın din esasına göre bölünmesini, her dini azınlığın mecliste temsilini öneriyorum. Bakın arkadaşlar, açıkça söylüyorum, Lübnan örneği doğru bir örnektir. Neden? Ben parlamenter sisteme karşıyım. Başkanlık sisteminin yanındayım. Suriyelilerin bunu anlaması lazım. Suriye işgal edilmiş bir devlettir. Aslında Suriye adında bir devlet yok. Bir devletin en az beş yüz bin kilometre kare olması gerekir. Arkadaşlar, tarih boyunca baktığımızda sürekli Şam'ın Mısır toprağı ve Mısır'ın da Şam toprağı olduğunu görürüz. Uzun uzun bu konulara girmek istemiyorum ama. Raşid Halifeler devletine baktığımızda Şam'ın Mısır'a eklendiğini görürüz. Emevi devleti de Şam'ı Mısır'a eklemiştir. Abbasi devleti de Şam'ı Mısır'a katmıştır. Tolunoğulları devleti de Şam'ı Mısır'a katmıştır. İhşidi devleti de Şam'ı Mısır'a katmıştır. Selahaddin Eyyubi devleti de Şam'ı Mısır'a katmıştır. Fatımi devleti de Şam'ı Mısır'a katmıştır. Memluk devleti de Şam'ı Mısır'a katmıştır. Her zaman kesin bir şekilde Şam ve Hicaz Kızıldeniz'in sahilinden tutun, Hicaz, Yemen ve Babülmendep Boğazı'nı ekleyin.
والحجاز ساحل البحر الأحمر، الحجاز، اليمن ومضيق باب المندب، شرق ليبيا، بنغازي، مصر، السودان، الشام، جبال طاروس، دي كلها إقليم.
Artı Libya'nın doğusu, Bingazi, Mısır, Sudan, Şam, Toros dağlarına kadar hepsi tek bölgedir. Kurulan her devlet bu bölgeyi bir saymıştır. Fakat şimdi Şam'ın altı devletçiye bölündüğünü görüyoruz.
هي دولة.
Adı Ürdün, Lübnan, Filistin diye duyulmadık devletçikler kurulmuş.
لكن إحنا النهارده الشام دولة مع لبنان،
Hatta Şam'dan bir parça alınmış Irak'a eklenmiş, neyse konuya girmek istemiyorum.
بس ما في شام أصلا.
Şam diye bir yer asla yoktu. Yani Şam diye bir yer yok. Şimdi Suriye dediğimizde ne kastediyoruz?
الشام عبارة عن إيه؟ بس
İçinde halkı olan bir toprak parçası.
أرض وفيها شعب، فيها قوة أجنبية.
Bu toprak parçasında yabancı güçler var.
القوة الأجنبية أمريكا، ودخل فيها القوة.
Yabancı güç dediğimiz NATO yani Amerika'dır. Bir de Türkiye gücü buraya girmiştir.
اللي حصل حاليا
Şu anda olan şu ki Rus ve Şii İran güçleri buradan kovulmuştur. Yani Rus ve İran orduları buradan kovulmuştur.
تم
Amerika ve Türkiye güçleri burada kalmıştır.
تبقى
Dikkat edin, eğer Türkiye çıkarsa, diğer tüm Arap devletlerinde olduğu gibi Suriye'de Amerika'nın işgali altında kalır.
خلاص حصل
Türkiye'nin varlığı sırtınızı dayandığınız bir dayanak gibidir.
هي تجعلك.
Suriye devriminde olan budur. Fakat neticede Türkiye mi Amerika mı kim daha güçlüdür? Tatbiki Amerika. Eğer Amerika Suriye'ye girip müdahale etseydi devrim başarısız olurdu. Açık söylemek lazım. Amerika'nın biz tarafsız olacağız diye aldığı karar bizzat gerçekleşti. Amerika'nın tarafsız kalması devrimin başarılı olmasını sağladı. Eğer Amerika yarın müdahale etmeye karar verirse, Amerika başbakan olan kişinin kararlarını tanıyacak, reddedenleri cezalandıracaktır. Merkez Bankası'na yaptırımlar uygulayacak. Nitekim Libya'da Merkez Bankası'na yaptırım uyguladı. Petrol parasının hükümete verilmesini engelledi. Trablus hükümetinde tartışmaların çıkmasını sağladı. Düşün ki Libya'da petrol paraları önce Hafter'e gidiyor. Merkez Bankası'na gelen petrol parasına hükümet karışamıyor. Parayı Hafter'e gönderiyor. O da milislerini silahlandırıp Trablus'taki devrim güçlerine saldırıyor. Bu Yemen'de de oluyor. İhraç edilen tüm petrol Yemen halkının egemen olduğu Taiz ve benzeri bölgelerde çıkıyor. Fakat tank, araba ve milislerini finanse etsinler diye kendileri Husilere petrol veriyorlar. Ne uluslararası banka ve ne de anlaşmalar işe yaramıyor. Öyle ki kendilerini öldürenleri finanse ediyorlar. Suriye'de de bu tekrarlanacak. Buna dikkat edin. Olan da budur. Sudan'da yabancı istihbarat savaşı sürdürmek için savaşan iki tarafa silah gönderiyor. Görünen o ki masada iki taraf olacak, Amerika ve Türkiye. Uluslararası yasalara göre Türkiye Suriye'ye bağlamında yabancı taraftır. Konuyla bir ilgisi olmayan taraftır. Yani Amerika Türkiye'ye senin bu konuya müdahale eme hakkın yok der. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bu yasalar var. Nitekim Türkiye Güvenlik Konseyi üyesi değil, nükleer silahı da yoktur. Türkiye bir fabrikadır sadece. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye oranla yedi yüz milyon nüfusluk bir ekonomik pazarı var. Amerika'nın üç yüz milyon nüfusluk bir pazarı var. Türkiye'nin yarışacak bir varlığı yok. NATO, Avrupa Birliği ve Amerika hepsi bir milyar küsür nüfusa sahip. bin milyon nüfusluk bir pazar. Türkiye'nin tüm ürünleri buraya ihraç ediliyor. Eğer bunlar Türkiye'ye yaptırım uygulasa Türkiye boğulur. Uluslararası yasalar şeklen de olsa önemlidir. Buna göre Türkiye Suriye'de taraf değildir. Yani Türkiye hangi gerekçeyle Suriye'ye müdahale edecek? Burada P K K ve bilmem hangi örgütler var. Bende sığınmacılar var, bunların ülkelerine dönmeleri lazım diyecek. Aslında güzel bir oyun. Gücü yetti, rejimi düşürdü. Fakat tek oyuncu o değil. Yani sahada bir top var ve Amerika, Türkiye maç yapıyor. Ben seçime giderek Suriye halkı da bir oyuncu olarak dahil olsun diyorum. Böyle olursa bir tarafta Suriye ve Türkiye iki oyuncu, diğer tarafta Amerika yalnız kalır.
Bu durumda ne yapmalı? on iki artı bir bir geçiş meclisi kurulmalı.
انتقالي
Her biri bir aylığına dönüşümlü olarak yönetmesi gerekli anlaşmaları imzalaması lazım.
ولا
Suriye zayıf durumdadır, her anlaşmayı açık yapması lazım. Bu meclisin görevi iki, üç ve en geç altı ay içinde seçim yapmaktır. Yapılan seçimlerle birlikte mevcut hükümet fes olmuş olacak, yerine seçilmiş hükümet yönetecek.
الانتخاب
Başbakanın halkın katılacağı özgür seçimlerle seçilmesi lazım. Neden? Çünkü istihbarat organları yirmi milyon Suriyelilere rüşvet veremez. Ben açıkça söylüyorum, biz gazeteciler rüşvet ile çalışırız.
يا بيجي
Resmi bir şekilde rüşvet vererek al bu parayı bana bir T V kanalı aç diyorlar. Ya da gel yanımda çalış, aylığın şu kadar televizyon kanalı üzerinden onu tanıyabilirsin. Beşar aleyhine yayın yapıp yapmadığını vesaire görebilirsin. Bunlar rüşvet vererek iş yaptırıyor.
إحنا بنشتغل
Meclisteki yüz üyeyi de satın alırlar.
في تركيا
Arkadaşlar bunlar Erdoğan öncesi Türkiye'de oldu Türkiye'de. bin dokuz yüz doksanda Irak Savaşı'nda meclis toplanıp Irak'ın vurulması konusunda karar aldı.
اجتمع لاصدار قرار
Mesut Yılmaz döneminde meclis toplandı ve onlara mükafat söz verildi.
في عهد
Suudi Türkiye Büyükelçisi bunu N B C'de İlk Satır adlı programda yayınladı.
خلصوا كان سعودي في تركيا
Açıkça söylememe izin verin. Arkadaşlar bu bizim burada oluyor.
الأول
Meclis üyeleri, eşleri, çocukları hep birlikte çalışıyorlar.
هذا يحدث عندك يا معلم
Suriye'de bizi alıp satıyorlar.
هيزيد
Yani tüm Suriye'yi bir milyon dolara satarlar.
هم
Bu yüzden seçim yaparak başbakan seçilmeli ve meclis üyeleri içinden hükümet kurulmalıdır.
فانت تعمل
Hükümette güvensizlik, oyun verilmesi meclisin üçte biriyle sağlanmalıdır.
الحكومة تاخد
Bu şekilde hükümet istikrar bulur.
رئيس الوزراء
Seçim yapılması lazım. Diyorum ki seçilen bu hükümetin bir payı Hristiyanlara, bir payı Dürzilere vesaire verilmeli.
تجرى الانتخابات، المنتخبه
Tıpkı Lübnan'daki gibi. Böyle olunca Savunma Bakanlığı vesaireye hakim olursun.
حصة
Aynı zamanda yabancı ülkeler buna etki edemez.
نفس النظام.
Zayıf olduğunda rüşvet iş görür.
هذه
Sen Suriye olarak kapıyı kapatamıyorsun.
سيطرت على وزارة
NATO ve Amerika'ya kapıyı kapatamıyorsun.
في نفس الوقت
Onlarla bir rekabete giremiyorsun.
ما تقدرش
Onların senin üzerinde etkileri var. Sana baskı kuruyorlar. Sana yapılan tüm bu etki azınlıklar üzerinden yapılıyor.
تستطيع
Nitekim bu azınlıklar varlığını sürdürüyor. Askeri olarak sana müdahale edip nüfuzunu artırmak yerine azınlıkları kullanıyorlar.
كلهم
Tabii eğer seçim yaparak bir hükümet kurduğun zaman daha güçlü oluyorsun.
تأكيد نفوذ
Örneğin eğer şimdi Sudan'da seçilmiş hükümet olsaydı daha çok yasal sayılacaktı.
تخيلوا مثلا
Tüm bu taşkınlıklar olmazdı.
حاليا
Seçilmiş hükümet kurulduğu ve herkes temsil edildiğinde Dürziler kendilerine zulüm edildiğini söyleyemez.
تفاوض
Çünkü herkesin nüfusuna göre mecliste ve hükümette temsilcin var.
أعضاء أكثر
Hristiyanlar da kendilerine zulüm edildiğini söyleyemez. Çünkü onların da genel nüfusa oranla hükümette temsilcileri var.
العلماء في عدد كان أعضاء في البرلمان
Hristiyanlar da nüfusuna göre temsil edilmektedir.
هم بنفس عددك
Tüm Suriye genelinde listelerle seçimin yapılması lazım. Böylece Müslümanların tüm Suriye üzerinde bir etkisi olur.
ويكون الإسلاميين
Türkiye'de de seçimler listelerle yapılıyor.
تركيا
Tüm dini kesimler de nüfusuna göre yer alacaktır.
حتى
Meclis üyelerinin üç yüz olması mümkün. Bunun matematiksel olarak hesaplanması lazım.
ودي طبعا
Meclis devletin şeklini ve nihai anayasayı yazması için geçici olarak görevlendirilir, ardından seçime gidilir.
دستور نهائي بعدها
Böylece Suriye'yi yönetecek asıl meclis oluşturulur.
بخلاف ذلك ليس
Bundan farklı olarak hiçbir Suriyelinin biz kazandık, biz savaştık, biz Şam'ı kurtardık diye Suriye adına konuşamaz. Bunu diyen hangi sıfatla söylüyor? Sen başbakan mısın? Sen Dışişleri veya İçişleri Bakanı mısın? Hayır. Öyleyse kimin adına konuşuyorsun diye susturulur. Başbakan İçişler Bakanı'nı atayabilir. İstihbarat Başkanı bile başbakana bağlıdır. Kurulacak ilk meclis şekli devrimcilerin istediği gibi olacak ve yasal bir yetki elde edecek. altı ay sonra seçim yapıldığında fes olacak ve yerine seçilmiş hükümet gelecek. Bakın neden Afganistan başardı? Çünkü Taliban tektir ve ayrılık yoktur. Taliban tektir. Taliban'ı beğenirsin, beğenmezsin ayrı bir konu. Bu böyledir. Şimdi Türkiye'de de tek bir parti var, o da Erdoğan'ın partisi. Mısır'da Mursi'nin başarmasının nedeni İhvan'ın tek olmasıdır. Hepiniz tek bir parça olmanızı istiyorum. Tabii bu zor bir durum. Tüm bunlar ancak seçimle olur. Yoksa herkes kendini beğenir ve ön plana çıkarır. Ahmet, İbrahim ve Hasan da kendini ön plana çıkarır. Suriye toprağı Suriye halkınındır, hakem de odur. Müslüman, Suriye halkı egemendir. Kimin kendini temsil edeceğini de o seçer. Yöneticinin seçilmesi içerideki halkın çoğunluğunun oyuyla olur. Muhacirleri muhacir sahabeler gibi kabul ediyorum. İçeride yaşayan halk kan döktü ve şehit verdi. Esas mesele budur. Bugüne kadar Beşşar Esad'le birlikte yiyip içen ve son anda ayrılan birine Allah hayrını artırsın deyip onu affedip yönetime ortak yapılması Suriye herkesindir denip bakan yapılması doğru değildir. Bu adam ayrılıp devrimcilere katılırken hiçbir risk aldı mı? Hayır. İnsanlar için hayatını ortaya koyan kişilerin yönetime seçilmesi gerekir. Çünkü o Suriye halkı için ölümü göze almıştır. Son anda ayrılan belki de ayrılmayacaktı. Belki de kaybedeceğini anladığı için batan gemiden atladı. Belki geleceği doğru okudu ve ayrıldı. Gelecek olan gemiye bindi. Adam istasyonda trenin birinden inip diğerine biniyor. Suriye kardeşlerden şunu rica ediyorum. Yemen'den ders alsınlar. Dış güçlerin tayin ettiği geçiş meclisi başkanlarından sakınsınlar. Yemen halkının devrimlerini tamamlamaları gerekirdi. Ama bunu yapmadılar. Bunun bedelini ödüyorlar. Suriye halkı seçime gitmedi, bedelini ödüyor. Libya halkı seçime gitmedi, bedelini ödüyor. Biz Mısır'da seçime gittik. İhvan-ı Müslümin yönetimin seçimle elde edilmesi konusunda samimiydi ve öyle yaptı. Fakat yönetimi ele aldıktan sonra onu koruyamadı.
Erdoğan'ın askeri vesayeti ortadan kaldırdığı gibi yapması lazımdı. Fakat Mısır ve ülke kaybetti. Hatamızdan ders aldık. Hüsnü Mübarek üzerinden birçok folklorik yansımalar ortaya kondu. altı ay içinde meclis, anayasa ve cumhurbaşkanı için seçime gideceğiz deyip iki yıl geçirdiler. Eğer yoğun bir şekilde gösteriler devam etmeseydi yönetimi teslim etmezlerdi. Şuna dikkat edin. Ben Suriye halkından başka kimseye güvenmiyorum. Suriye halkından başka hepsi istihbarat organlarına çalışıyor. Suriye halkı kimin kendisi için çalışıp çalışmadığını bilir. Biz Mısır'da Hüsnü Mübarek'e karşı gösteri yaptığımızda Tahrir Meydanı'na Nevvara Necm adlı bir kız çıktı. Bu kızcağız komünist solcu biriydi. Medya şimdi Nevvara bizimle beraber falan diyerek onu ön plana çıkardı. Şu anda devrimciler meydanı doldurdu vesaire vesaire yayın yaptılar. Hüsnü Mübarek düştüğünde mübarek gitti, zulüm bitti, mübarek düştü diye bağırıyordu. Ardından Nevvara askeri darbeyi ve Sisi'yi destekledi. Müslümanları hapisten çıkardığı için Mursi'nin düşmesi gerektiğini söyledi. Bu da ne? Bilahare Nevvara'nın İranlı Safinaz Kazım'ın kızı olduğu ortaya çıktı. Kim kiminle beraber gördünüz mü? Medyaya çıkanların nasıl insanlar olduğuna bir bakın. Dikkat edelim arkadaşlar. Ben dış ülkelerde oturanların Suriye'de yönetime gelmelerini istemiyorum. Ben kampta yağmurun üzerine yağdığı kişilerin yönetime gelmesini istiyorum. Çünkü yabancı istihbarat organları bunları satın alamaz. Her an Suriye için hayatını verecek olan içerideki insanların yönetime gelmesini istiyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Zili tıklayarak abone olmanızı istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.